Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Enes kardeşimle beraber
Merhaba arkadaşlar.
onun bu fantastik bir aracı var. Onu çekeceğiz. Özellikle Ankara dolmuşçularının favorisi. Benim de çocukluğumun e, geçtiği yer. Ayrıca memleketim. Magirus M iki bin. Araç iki bin üç model. E, Enes kardeşim bu aracı Ankara'dan almış. Zaten plakadan da anlaşılıyor. Özellikle egzoz sesi, ara gazı Ankaralılar bilirler. Ankara'da popülerdir. Bindiğinizde böyle basamaklardan çıkıp içeri girdiğinizde e, yukarı çıktınız, böyle yükseğe geldiniz. Bir paranızı uzatırsınız, verirsiniz. Dolmuş olayını biliyorsunuz. Araç gerçekten Enes kardeşim aldıktan sonra bir şeyler yapmış. Mesela buralara nostaljik böyle figürler koymuş. Kız Kulesi'ni koymuş. E, düzeltiyorum. Galata Kulesi'ni koymuş mesela. Kendisi Trabzonlu. Buralara böyle şık şeyler koymuş. Hoparlör, müzik sistemi yapmış. Burada işte sen adamlarına öldürmeyi öğrettin, ben ise ölmeyi. Ramiz Dayı sözü var. Burada nostaljik şeyler var. Aldırma gönül. Herkesin acısı sevgisi kadar. Hüzünlü değilim. Mizacım böyle gibi. Bu şekilde bunu şahsileştirmiş. Yani bunu binek araç olarak almış kendisi. Yaklaşık bir üç dört aylık bir geçmişi var alışından da. Buraya soba koymuş, tüplü. Elektrikli değil, tüplü. Kendisi gece araziye gidip işte güzel mekanlarda, örnek veriyorum Kız Kulesi gibi güzel mekanlarda kalıyor. Burada yatağı da var. Koltuklar falan aldığında yapılı bir şekilde almış. Bu şekilde yani gerçekten çok nostaljik bir yapısı var. M iki bin özellikle çocukluğumuzda böyle bindiğimizde kaptanın bakıyordu arkaya, e, yolcu da diyelim yer kalmamış. Sıkışmış yolcu. İki tıs tıs bir fıs fıs da frenle arkadan tekrar yolcuyu alıyordu. Benim gerçekten çocukluğumda çok severek böyle yolculuk ettiğim bir minibüs modeli. Şimdi buradan size bir detay daha göstereceğim. Bakın burada açtı yazısı halen okunuyor. Ankara'da olmuş çıkması dediğim için. Oradan görüyorsunuz, bakın açtı. Sen sevme, sevdiğimi bil yeter. Burada yazıları var. Arkada he Trabzonluyum ne oldu yazıyor. Trabzonlu zaten. Bu şekilde süslemiş kendisi. Şu an birkaç eksikleri tabi var. Onu da kendisi zaman buldukça yapacak. Ee, bu şekilde kardeşlerim ben gerçekten seviyorum. Bunlar bir tutkudur yani. Şimdi vatandaş diyebilir yani bunu niye aldım, buna niye bindim falan. Herkesin fantazisi, tutkusu başka. Bakın burada açtı yazısı yazıyor. Ulus Balgat. Ulus Balgat çıkması arkadaşlar. Sanırım en son hatta oydu. Minibüsümüz gerçekten güzel. Kullandık. Kullanması da çok keyifli. Kasa olarak Bu eski Magiruslar var. Deutz eski Magiruslar. Ondan sonra klasikleşmiş ikinci kasa. Benim araştırmalarıma, kendi tecrübelerime göre. İşte görüyorsunuz Baron yazısı var. Umudumun bittiği yerde inadım başlar. Trabzon. Böyle şeyler var. Kardeşim sen bununla e, üç dört aydır beraber olduğunu söyledin.
Evet, üç dört ay oldu alalı.
Çocukluktan mı başlıyor bu fantazi?
Benim çocukluktan beri e, Magirus hevesim vardı.
Hı hı.
üç dört ay önce bir şekilde artık şansımızı zorladık. Vesile bir vesileyle aldık, geldik Ankara'dan. Memnunuz. Bu benim hem arabam hem evim.
Yani tabii içi çok geniş zaten.
Evet.
Bir de
İs- İstediğim, sevdiğim manzaralı yerlerde gidiyorum. Yatağımı serip yatıyorum. İçinde kahvaltı yapabiliyorum. Kullanması bir aşk zaten.
ya kullanması zaten ben Ankara'da da kullanmıştım.
Aynen.
Benim hanımın amcasını falan minibüsçüydü onlarda.
Evet.
Oralarda kullanmıştım. Gerçekten çok farklı. Yani bu araçları kullanmayanlara anlatamayız.
Evet, senin dediğin gibi e, ço çoğu çoğu insanlar işte bunu neden aldın?
Kullanımı çok farklı.
Bununla nasıl gezeceksin? İşte yakıtını nasıl karşılayacaksın?
Yakıtı mı çok bilmem ne değil mi?
Ama işte herkes bu zevki bilmiyor. Aslında bilen, bilenler çok iyi bunu yaşadığı için bu aşkı.
Tabii tabii. Buraya da keyfi hizmete mahsustur.
Buralarda gene dikkat çekiyor. Evet, keyfi hizmete mahsustur.
Ya bu şeyler işte arkadaşlar, bunlar fantazi. Fantazi ne demek? Fantazi kötü bir şey değil. Hani fantazi deyince insanların aklına başka şey geliyor da. Motor fantazisi ayrı, araba fantazisi ayrı, spor fantazisi ayrı. Ayrı yani. Burada Müslüm Baba'yı da saygıyla analım. Görüyorsunuz. Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Burada onun sözü de yazıyor arkadaşlar. Bir de tabi bu tip bir dolmuşa, Ankara dolmuşuna bindiğinizde şu ışıkları göreceksiniz. Akşam hava kararınca dol, yol, yolcuyu doldurmuşsunuz. İçerisi loş olacak. Böyle ledler kırmızı, beyaz, mavi, her renk. Ledleri zaten göreceksiniz. Biri zaten Trabzonspor'dan dolayı bordo şey bordo ile şey var değil mi genelde?
Evet, biraz öyle olmuş.
Mavi var. Bunu arkadaşlar parayı aldınız, buraya koydunuz işte. Motor zaten bunun altında organize olmuş halde. beş ileri manuel vites. Direksiyon topuzu mutlaka olacak. Burada kornamız var. Montana A B C bir iki üç yazılarımız burada, süslerimiz. Osmanlı armamız var. Burada güzel çeşit çeşit süslerimiz var. Ama şu mekanın konforu gerçekten çok büyük, keyifli bir şey ya. Yani muhtemel, muhteşem bir şey. Bu da önceki sahibinden kalmış herhalde, Ankara Gücü.
Onu sökmedim.
Onu da gösterelim. O da orijinalliği bozmadan kalmış bu şekilde. Böyle arkadaşlar. M iki binle bir çalıştıralım bismillah. Ya bu fren tıslamaları falan gerçekten çok güzel.
Yaylanmalar falan mükemmel yani. Tabii şu topuzu tutacağız, topuza alışacağız. Ankara dolmuşlarında bir de vitesi tabii şöyle tutacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Ara gazı çok güzel ya. Şöyle bir Değirmendere sahil turu yapıyoruz Enes kardeşimle. Ara gazı umarım videoya iyi geliyordur. Gerçekten çok keyif aldırıyor insana. Ankara'dan gelirken keyifli geldin mi alıp gelirken?
Evet, Ankara'dan dedem de Ankara'daydı. Onunla birlikte muhabbet ede ede ağır ağır yavaş yavaş çok keyifli bir şekilde geldik.
Kardeşim bu kornayı sen mi taktın, var mıydı?
Kornayı Ankaralı arkadaşlar yapmış. Ben de sökmedim.
Çok güzel olmuş ya korna. Normal korna var mı?
Normal kornası yok.
Şu bacak, bacak kası şey çalışacak burada, şu bilek.
Evet, ara gazı çok çok ara gazı verirsen yorar bacağı.
Böyle ara gazında
Sağ, sağ ileri.
bir durmadan biri alamıyoruz değil mi bunu?
Evet, genelde iki ile devam edecek.
İkiyle. Durmadan geçmiyor bile. Zaten bunlarda da öyle diye biliyorum.
Ara gazı ver dur ya bunda.
Keyifli.
Yakıtı çok kullanmadığın için diyorsun şey yapmıyor, dokunmuyor.
Evet.
Ama kaç litre yakar ki bu? on, on mu yakar?
Ke- Keyif aracı olduğu için yakıtı beni zorlamıyor.
Evet. Topuzun güzel ama. Amblemi falan. Topuzda yatırma yok, değil mi? Hiç.
Yok.
Bazı topuzlarda yatırma oluyor ama dolmuşta genelde oh, oh, oh. Niye hoplatıyor yalnız buraya? Arkadaşlar bugün de Enes kardeşimle beraber size şöyle bir nostaljik Magirus turu yaptırmaya çalıştık. Fantastik bir video olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler kardeşim sana da desteğinden dolayı.
Biz de teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyoruz.
Teşekkürler kardeşim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.